Üf, nerede bu? Güzel prensesim. Nereye koymuş olabilirim ki bunu? Nerede şu kırmızı dosya? Hayatım, kırmızı kapaklı dosyamın nerede olduğunu biliyor musun? Çantamda yok, çekmecelerde de yok. Bir insanın işi ancak bu kadar ters gider. Ben dosyamı arıyorum, sen gülümsüyor musun?
Sabırlı olmayı bilmezsen aradığın şeyi asla bulamazsın.
Teşekkür ederim.
Şey, bugünkü aşk notuma ne oldu? Aferin. Bayrama kadar otuz aşk notu alsam iyi olur canım. Yoksa sana acımam. Bugün şantiye teftişi var değil mi? Bu yüzden mi bu kadar düşüncelisin? Merak etme, her şey yolunda gidecek. Sen git artık. Ben de Saif'in ödevlerini kontrol edeyim.
Kimsin? Kimsin sen? Dur. Ver şu paraları. Onları çaldın. İçeri nasıl girebildin? Zeyn! Yenge! Fuat abi! Zeyn. Zeyn, bu, bu, bu kadın bir hırsız. Onu paraları çalarken yakaladım.
Hatice abla?
Hatice Hanım?
Süreyya Hanım, ben Osman Bey için Yasin okuyordum ama bu kız içeri girdi. Beni hırsızlık yapmakla suçladı. Osman Bey'i nazardan korumak için kullandığım paraları elimden aldı. Sonra da bana hırsız dedi. Ben hırsız değilim. Hatice Hanım onurludur. Sen kimsin? Onu daha önce hiç görmemiştim.
Aa, o Zeyn'in hanımıdır. E, hiç karşılaşmadığınız için de tanımıyor olman çok normal.
İyi de yaşlı bir kadına böyle davranılır mı? Üstelik dua ederken. Ben yıllardır her Ramazan buraya gelir zekatımı alırım. Ama hiç kimse bana böyle davranmamıştı. Kimse bana böyle saygısızlık etmemişti. Osman Bey de tanıktır. Bu kadın bana hırsız dedi. Mübarek Ramazan'da olacak şey mi bu? Hem de Osman Bey'in evinde. Bu çok yanlış.
Öyle mi? Ya sana ne demeli? Seni o paraları çalarken gördüm.
Süreyya Hanım, burada daha fazla kalamam. Ben zekatımı almaya geldim, hakaret görmeye değil. Beni bir daha buraya çağırmayın.
Hatice abla dur biraz. Alya, bana kalırsa yanlış görmüş olmalısın. Hatice abla yıllardır bu eve gelir gider. Bugüne kadar böyle bir şey olmadı.
Bunu fazla kafaya takma, tamam mı?
Onu paraları çalarken gördüm. Sence yalan mı söylüyorum?
Ağzımdan öyle bir laf çıkmadı benim.
Çıkmasına gerek yok Zeyn.
Allah razı olsun Suraya Hanım. Ramazan ayı hayırlara vesile olsun.
Aa, Hatice Hanım lütfen gitmeyin. Öfkenizi bir kenara bırakın. Bu saygısızlığı için sizden hemen özür dileyecek. Özür dile Alya. Özür dile Alya.
Ben... Kusuruma bakmayın lütfen. Belki de ben yanlış görmüşümdür.
Hayır kalsın. Özrüne ihtiyacım yok. Bir insanın onuruyla oynadığın zaman bunu düzeltmek çok zordur. Tamir etmek kolay değildir. İstediğin kadar özür dileyebilirsin ama bu hiçbir şeyi değiştirmez. Bu ailenin bana olan inancını da yerine getiremez. Kusura bakmayın, bu evde bir dakika daha kalamam. Bu aile senin gibi biri olduğu sürece ne huzur bulur ne de işleri rast gider. Gider. Uğursuzluk başınızdan eksik olmaz. Osman Bey de bunun ispatı. Bu sözlerimi sakın yabana atmayın. Her şey gün gibi ortada. Bu kadın ailenize katıldığından beri uğursuzluklar başınızdan eksik olmuyor. Ve o burada kaldığı sürece bu asla son bulmayacak. Hepiniz haksız ithamlara maruz kalacaksınız.
Aa, durun gitmeyin lütfen. Hiç olmazsa zekatımızı kabul edin, rica ediyorum.
Hayır, sizin zekatınıza ihtiyacım yok. Zekat fakirler içindir. Ben de fakirlere saygı duymayan birinin zekatını asla kabul etmem.
Bu evin kapısı sana her zaman açık oldu Hatice.
Gerçekten benim masum olduğuma inanıyorsan, yanlış bir şey yapmadığıma inancın tamsa, o kadının fakirlere zekat dağıtmasına izin verme. Onun fakirlere en küçük bir saygısı yok.
Yaptığının affedilir tarafı yok. Onu Osman Bey'in yanına ben yolladım. Dua etmesi için. Ve sen onu hırsızlıkla suçladın. Üzgünüm. Umarım sizin için mahsuru yoktur. Ama ben bugün zekatları yalnız dağıtmak istiyorum. En azından Hatice Hanım'ın hatırı için. Çünkü bu olanları hiç hak etmedi.
Anne, Aliye bir hata yaptı sadece. Hepsi bu. Ama Aliye öyle biri değil anne. O herkese karşı saygılıdır. Ama istediğim buysa Aliye bu defalık zekat dağıtmasın anne. Ama bunu onun yerine benim yapmama izin ver.
Tamam. Bu defalık zekat dağıtmayayım. Yeter ki sen üzülme.
Affedersin abi. Bugünkü teftişi sen yap lütfen. Senin için mahsuru yoksa. Sağ ol.
Komuta Alya'da olduğu sürece asla kazanamazsın. Bu savaşın galibi Zeyn'i elinde tutan olacak.
Alya, bugün oğlumun kontrolünü tekrar ele almak için bir adım attım.
Bana kalırsa yanlış görmüşsün. Hatice abla yıllardır bu eve gelir gider. Bugüne kadar böyle bir şey olmadı.
Bu saygısızlığı için sizden hemen özür dileyecek. Özür dile Alya.
Benim yanlış bir şey yapmadığıma olan inancın tamsa o kadının fakirlere zekat dağıtmasına izin verme.
Zeyn bekle. Hatice Hanım'ın hırsızlık yaptığını gözlerimle gördüm. Bundan eminim.
Evde daha yeni huzur bulduk Alya. Yine başlamayalım, boş ver. Unut gitsin bunu.
Ne demek unut Zeyn? Onu gizlice çekmeceden paraları alırken gördüm. Bizim paramızı. Hal buyken nasıl çekip gidebilir ki?
O yıllardır bu eve gelip gider. Bu çocukluğumdan beri böyledir. Hem öyle bir şey yapmaz o. Bence sen yanlış anlamışsın canım. Kapat bu konuyu ve bir daha da düşünme, tamam mı?
Zübeyir de kötü biri değildi. Ama değişti. Kimin zamanla ne kadar değişeceğini öngörmek imkansızdır. Her neyse. Bunları sana niye anlatıyorum ki ben? Nasıl olsa bana inanmayacaksın.
Her şeyin güven meselesi olması gerekmez. Sen de gördün, annem Hatice abladan bizzat özür diledi. Ne diyebilirim ki? Özür diledi diye onu mu suçlayayım? Yoksa sırf karıma inanmayı mı tercih edeyim? Bak prensesim, bu hayatta her şey siyah beyaz değil. Olması da gerekmez. Alya.
Ne oldu yenge? Alya! Alya! Alya!
Alya! Alya!
Alya! Alya!
Zeyn!
Alya! Tamam.
Götür onu buradan Zeyn. Ben itfaiyeye haber veririm.
Allah seni korudu. Fazla zarar görmedin.
Bunda çok haklısın. Bismillah dediğimi hatırlıyorum. Sonra kibriti çaktım ve birden dolap üstüme devrildi. Patlama beni geri savurdu. Mutfak dolabının altında kaldım. Belki de bu sayede canımı kurtardım. Yoksa...
Mutfakta koku var mıydı? Gaz kokusu aldığını hatırlıyor musun?
Ne demek istiyorsun Zeyn? Gaz kokusu alsaydım o kibriti yakar mıydım?
Bu doğru Zeyn. Ali haklı. Gaz sızıntısı olsa kokuyu mutlaka almış olurdu. Neden kokmadığına bir anlam veremiyorum.